Elinden bin parçaya bölünsün, dökülsün meyler yere, hatıralar silinsin.
Suları da. Kameraya çıkmıyor. Ha, söyle söyle.
Yudum yudum içerdik, kadehlerde onu biz, ne mutluyduk ikimiz.
Çıkar mecbur. Koyun koyun.
At kadehi elinden, bir parçaya bölünsün, yıkılsın meyler yere, hatıralar silinsin.
Aferin. Aldırma gönülü söyle bir de.
He?
Aldırma gönülü söyle.
Aldırma gönül aldırma.
Hadi. Ağladım duyulmasın.
Başın yere eğilmesin, aldırma gönül aldırma, ağladım duyulmasın, aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, aldırma gönül.
Evet. Ha. Kaldır kafanı. Olmasın. Aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma. Gönül aldırma.
Havuz başında hurma, çapkın karşımda durma.
Karşımda durma.
Havuz başında hurma, çapkın karşımda durma.
Uyduruyor burası. Kameraya bak.
Şöyle gözlerini biraz kameraya bak,
Kalır
Kaldır, kaldır kafanı.
gözlerini göster.
kaçarım seni, sonra bahane.
Kaldır kafanı. Ha.
Of!
Tamam.